Onlardan bir getirelim. Biliyor musun? Yapma!
Bunlara bakın diyor. Nasıl ağlaşmış valla. Bu kadar ağlaşmanız gerek yok ya. Evet, doğru.
Gider o indiler. Gider o.
Bir dakika, dolular geçti çıktı. Sakin, sakin olun. Sakin olun.
Taşkın Dede Yağmur Duası'nı yapmak için burada bulunmaktayız. Taşkın Dede Yağmur Duası yedi yüz yıllık bir gelenek mahallemizde. Biz bunu gençler olarak yapmaya çalışıyoruz. Bütün yani hayırseverlerin vermiş olduğu hayvanlar var. Bu sene daha önceki senelerde yirmi sekiz oluyordu, yirmi dokuz oluyordu. Bu sene daha fazla. otuz üç tane hayvanımız var. otuz üç hayvanın bir tanesi büyükbaş, otuz ikisi küçükbaş hayvandan oluşmaktadır. yirmi dokuz tane kazanımız oluyor her sene. E, keşkeğimiz, yahnimiz ve aşuremiz e, oluyor. Bütün e, vatandaşımız dışarıdan, e, her taraftan, denizden olsun, Avrupa'dan olsun herkes gelip e, yemeğimizi beğeniyorlar. Allah'ın izniyle e, güzel bir etkinlik oluyor. Şimdi yemeklerimizi e, pişiriyoruz. Yemeklerimizi pişirdikten sonra e, öğle namazından bir takip yemeklerimiz dağıtılıyor. beş bin kişiye yakın insanımız geliyor yani. Namaz şurada yukarıda kılınıyor. Namaz kılındıktan sonra dua ediliyor. Duadan sonra e, yemeklerimiz dağıt, e, dağılıyor. Herkes kendisi alıyor yani yemekleri. E, bu şekilde.
Taşanı Şemsettin.